Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim var.
Arkadaşlar merhaba.
Kırtasiyeden aldığım malzemeleri yapacağız. Aslında kırtasiyeden almadım. Marketlerde gelenlerden aldım. İlk önce Migros'tan başlayayım.
Ya ama ben de edeceğim ya.
Tamam, gel yanıma.
Ben.
Evet, bir tane bunu aldık. Al koy yanına. 4 tane aldık. Hepsi aynı renk. Al bunları da koy bakalım. Bir tane tahta kalemi aldık. 3 tane rengi var. Al.
Yine mi tahta rengi?
Ve
Mendil.
evet, ıslak mendil aldık. Al bakalım.
Evet.
Ondan birkaç tane daha çıkacak. Bazıları farklı marketten de çıkabilir.
Niye bana almadınız? Ben de oyuncaktım.
Bakın. Bu sana göre bir şey değil. Kız için.
Evet.
El salı aldık. Bir tane de mini mouse aldık. Birlikte kullanalım.
Evet. O da benim. Bir iki oyuncakıma.
Bir tane daha ıslak mendil.
Evet.
O, bu da işliydi ama bakın arkadaşlar, ben bunu merak ediyorum. En sonunda açacağım.
Evet.
Rengini renkli aldık. Kırmızı kalem benim için.
Bir tanesini bana verir misiniz bir tanesini?
Ama sana okula götürmeyeceğim. Bir tane de uç aldık. 07 uç.
Evet.
Size gerekmiyor.
Uç.
Sana da çok gerekmiyor Masal bence. Bence 4 yaşındaki bir çocuk uçlu kalem kullanmaz ama Masal'ın var bir tane. Silgi.
Sil.
Bundan ikili var. Biz birlikte kullanırız. Masal'la. Al bakalım.
Ay yani öyle geçme.
Eren'cim evet geçme Masal, sen de bağırma. Yoksa videoyu kapatırsın. Bir tane de fosforlu kalem aldık. Al bakalım. Bunları Migros'tan almadık. Ha aynen, Migros'tan da bundan aldık. Şimdi de BİM'e geçelim. İlk BİM'e gittik. Aslında ilk Şok'a gittik. Şok'ta hiçbir şey yoktu. Sonra BİM'e gittik. Bunu dökmeyeceğim. Suluk aldık. Bu Masal'ın ama bunu Hakmar'dan aldık.
Evet. Anladım.
Poşetten çıkarttığı için ben de direkt getirirken buna koydum. Bir tane de bundan aldık. Bunu da bu da onu da BİM'den almıştık.
Evet. O amanın.
Aren gidiyor böyle. Heh. Bunu da koy bakalım. İki tane de bundan aldık.
Evet, bir tanesi benim.
Ben bunları çok seviyorum.
Evet, ben de
Ben bunları bayağı seviyorum. Aslında Hakmar'da da gördük ama bunları aldığımız için alamadık.
Bu tamir edilmiş ama. Ben tamir edecektim. Buradaki.
Arkadaşlar bunu Öykü Kırtasiye'den aldık. Koy bakalım uçlu kalem.
Kim tamir etmedi bunları? Bunları
Buradan da fosforlu kalem aldık. Al bakalım koy.
şöyle bunu.
Şimdi dursun. Bunu da Öykü Kırtasiye'den aldık. 30 yapraklı. Al. Koy buraya. Biraz kalın.
Aa, ama büyük şeyi bırakmıyorum.
Pardon. Tamam.
Sen unuttun.
Bir tane daha bundan var. Masal tartışım dedi. Aren gel şuraya otur ablacığım. Bir yere otur yoksa videoyu kaplıyorsun.
Hadi.
İki tane de bir tane makaronlu böyle çok güzel çizgili defter aldım.
Ben eve gidiyorum. Siz böyle yaptınız ama yine başladı artık.
80 yaprak arkadaşlar.
Ama yine eve gidiyorum. Görüşürüz.
Bay bay. Bir tane de kareli donutlu 80 yaprak defter aldık. Matematik ve Türkçe için. Şimdi son marketimiz.
Ama
Bazı şeyleri açacağım bu arada. İlk önce en üsttekinden başlayalım. Dosya, Elsa'lı dosya aldık. Arkası da bu şekilde. Bir tane Barbie resim defteri arkadaşlar 15 yaprak olduğu için öğretmenim 80 yaprak istedi. Bulamadık. Böyle 3 tane aldık. Bir tane de Winx'li var. Bir de 15 yaprak. 60 yaprak oldu. 80 yapamıyoruz. Çünkü yok bir yerde. Böyle bir şey aldık. Öğretmen 60'lı mı istedi? Öyle bir şey. 72'li bulduk. 72'li aldık. Fazlasından bir şey olmaz. Şöyle. Bir tane de pembe aldım. Bu da çizgili yedek olsun diye aldık. 60 yaprakta. Herhalde. Ne için aldığımı tam hatırlamıyorum diyeyim. Bir tane de böyle bu renk aldım. İçi böyle çizgili. 3 tane çizgilim var da.
bir tane de ben de açayım.
Tamam. Bir tane de kardeşim gösterecek ama bir tane. Hadi seçme. En üsttekini al göster işte.
Alıp geldim. Oh, işte bunu çıkarmaya geldim.
Tamam gel buraya. Oturalım. Evet ver ben yakınlaştırıp göstereyim. Böyle.
Ama bir tane daha ben göstersin.
İngilizce defteri almadık bu arada arkadaşlar.
Ama bir tane daha ben göstereceğim.
Hayır. Şimdi de Aren gösterecek. Aren bir tane göster hadi bakayım. Bazı poşetleri Evet.
Bir de şunu aldık.
Bunu da kaplamak için aldık şöyle.
Ama bir tane daha ben.
Mesela sen gösterdin.
Ya ama ben büyük çocuğum için de ben de tane istiyordum.
Tamam. Al son bir kez göstereceğim. Arkadaşlar masanın tacı. Yani mecbur durumda bırakıyor. Başka hiçbir şey gösteremezsin bu arada. Ben geliyorum hemen arkadaşlar. Kapımızı kapatayım.
Ay şabıtmış.
Tamam gösterdim mi? Aren ortaya ben oturayım. Masal biraz kay. Tamam.
Ay ama.
Aren görünüyor. Neyse. Ne yapıyorsun Aren poşet? Ama ses çıkartma, duyulmuyor. Arkadaşlar inşallah duyuyorsunuzdur. Gösterdim mi?
İnşallah.
Barbie'le etiket.
Evet.
İsimlerimizi yapıştıracağız kaybolmasın diye. Elsa'lı da vardı, Winx'li da vardı. Ben bunu seçtim. Bir tane daha var. Bir de LOL'ü seçtim.
Evet.
Barbie.
Bu arada LOL Bebek'te Diva da var. Bizim en sevdiğimiz karakter. Ve Bonbon da çok seviyoruz ama o yoktu. Evet, bir tane daha bundan aldık. Bazıları karışmış herhalde. Sonra ay çıkartamadım. Masalınkine benzer, rengi benziyor.
Evet.
Aynı değil, sulu kaldı.
Bra bra.
Ben de bunu seçtim. Masal da onu seçti. Ve ben kendime ödevleri yazmak için böyle içini göstereyim böyle.
Barbie. Bir ödev.
Barbie. Evet, bir sürü Barbie'li şey aldım. Şimdi dur bir saniye, fişini de çıkar. Aa, fiş görün. Ya tamam.
Bir.
Evet, ilk önce hangisini açmak istiyorum?
Mama Ahmet.
Şu printi açmak istiyorduk arkadaşlar. Açalım Aren. İkide bir yer değiştirmesen.
Ben bir tane ama ben de bu ama bu da benim.
Hadi önden çık buraya gel.
Ama bu da bir tane de benden, ben bir tane de bana verebilir misiniz bir tane de?
Tamam. Bakarız. İlk önce hangisini denesem? Hepsini tek tek deneyeyim en iyisi. Durun. Bekle, merak ediyorum. 3, 2, 1. Mor.
Ama bir bakabilir miyim?
Demek ki öbürleri ya, güzel kokmuyor, boş ver.
Ama top miyim?
Bakın mavi.
Mavi.
Ben bu maviyle moru okula götüreceğim herhalde. Zaten mesela evde kullanacak. Bunlar da ikisi de evde kalır. Aran dur. Görünmüyoruz biz ama. İkisini de aynı anda açacağım.
Ama
3, 2. Bu turuncu. Elimi de turuncu yaptı bu arada.
ne oldu sana? Yüzünde bir şeyler var.
Neyler?
Bunlar.
Neyler? He. Onlar vardı. Yeşille koyu bir yeşilmiş. Ben açık yeşil severim.
Ben koklamayı birazcık koklayabilir miyim?
Bunlar kokmuyor. Tamam, bir tanesini koklatayım. Ama veremem. İki evde iki okuluma götüreceğim. Kokla.
Güzel kokuyor değil mi?
Kokmuyor bence. Ben de bunu açmak istiyorum arkadaşlar.
Kokuyor. Anlaşıldı.
Hepsini açmayalım ama. Merak ettiğim biraz ya da ben arkadaşlar böyle bir şeyimiz var, göstermiştim. Ucu yok. Ya da ben bunu açmayacağım. Ben şu silgiyi açacağım. Başka da açmayacağım.
Oh, çok güzel kokuyor bu. Ben bunu kokusundan beğendim diyor musunuz?
Tamam hadi kokladım. Tamam ama sana veremeyiz Eren'cim.
Çok güzel kokuyor. Çok beğendim.
Hadi onu koy. Yerine.
Aynen yerine koy. Evine götürünce. O zaman giderim bu evden. Bir daha sizin evine gelmem.
Tehdit yok Eren'cim. Bir saniye arkadaşlar, makas bulup geleyim. Arkamızda çekmecemiz var, orada bakalım. Evet, tırtıklı var. Tırtıklıyla kesim yapayım.
He he.
Kesersek tabii. Tamam, açtım.
Arkadaşlar şöyle. Sen işinizi sevmiyorum ama bir de şey yapıyorsunuz.
Renkleri.
Böyle alıp elip alıyorsunuz.
Hayır, o ambamam. Arkadaşlar kapalıymış.
İyi.
Bakın.
Geliyorum bir daha. Bir daha sizin odanıza geldiğim zaman bu oyuncaklarla bir daha sizin eve böyle tartışıp gideceğim.
Böyle. Arkadaşlar şunu. Tamam. Onu gösterdik.
Tartışa tartışa gideceğim.
Arkadaşlar. Yani şöyle olsun.
Biliyor musunuz?
Eren video çekiyoruz. Bak baştan çekmek zorunda kalırız.
O kalemleri mi açıyorsunuz?
Aç.
Ne yapıyorsunuz?
Açtık bitti. Açmıyoruz bir şey.
Siz bir şeyler açmıyorsunuz. Bir de şöyle yapıyorsunuz.
Bakayım. Ben her şeyi açmak istemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çantamı yaparken de açmak istediğim için pek bir şey açmayacağım ben.
Aa, şunun rengi.
İki tane bir merak ediyordum.
Şunun rengine bakalım.
Bunu da açmak istedim bir tane. Bu kadar.
Rengine bakalım mı rengine?
Renklerini merak ediyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı.
Ama unutmayın.
Bir saniye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.